Şimdi bak şunu söyledim. Eddinu en nasiha. Din nasihattır. Ne zaman nasihattır? Mesela şurada bir adam eğri bir iş yapıyor. Onun yanına sokulup o işin eğri olduğunu söylemektir nasihat. Yani şurada baktın ki adam eğri yapıyor. Ama bile bile yapıyor. Ama bilmeyerek yapıyor. Sen onun yanına sokulursun. Alt yandan gelir, üst yandan gelir. Bir kardeş gibi. Yani biz arkadaşız, biz Müslümanız hepimiz elhamdülillah. Bu iş doğru değildir. Allah korusun. Allah muhafazana insan her şeyini kaybeder. Böyle yapma kardeşim demek lazım. Bu zor bir iştir. Ama bunu yapan insanların değeri Allah yanında nedir? Büyüktür. Şimdi bu mevzuyu anlatmak için sana bir şey anlatacağız. Yani o zaman kafana iyice oturacak yani. Tabiinden bir zat, yani sahabeyi gören, yani İslamiyet'i anlamış demek. Çünkü Peygamber Efendimiz diyor ki en hayırlı insanlar beni görenlerdir. Ondan sonraki hayırlı insanlar da sahabeyi görenlerdir. İşte tabi'in sahabeyi görmüş ya. Şimdi ondan o zat diyor ki cemaatla dolu bir camiye girse, yani tabiinden olan diyor ki cemaatla dolu bir camiye girsem ve benden bunların en hayırlısı kimdir diye sorulsa, mesela ben cema, girdim, cemaat ağzına bana kadar dolu. Oradan biri çıktı bana, mesela benim tabi'in olduğum için, ben dini iyi bildiğimden dolayı veya o zat iyi bildiğinden dolayı, efendim bir müşkülümüz var, bir onu bir hallet diyecek. O soruyor, diyor ki en hayırlı insan kimdir diyor. Ben ona derim ki en hayırlı insan nasihat edendir. Yani bir eğriyi gördüğü zaman onun eğri olduğunu söyleyen insandır. Bak, bir eğriyi gördüğü zaman alışverişte bilhassa, bilhassa alışverişte mesela adam eğriyi gördü. Yani gıybet ediyor ki gördü. Yalan söylüyor ki adamın yalan söylüyor ki farkına vardı, yalan söylediğinin farkına vardı. Yani uzun lafın kısası, bir eğriyi gördüğündeki ona nasihat eden adam, tabiinden bir zat cemaat dolu bir yere girdi. Orada bana deseler ki en hayırlı kimse kimdir deseler, ben derim ki en çok nasihat edendir. Bu cemaat içinde en çok nasihat eden şu zattır deseler o zaman O halde en hayırlısı o cemaatin içinde odur. Hani mesela o dediler ki böyle milletin millete en fazla nasihat eden de şu adamdır dediler. Öyleyse o cemaatin en hayırlısı o adamdır diyor sahabe. Anlaşıldı mı? Demek ki herkese nasihat edebilen adam nasihat bizimki değil. Asıl eğriyi görerek nasihat ediyor yani. Biz mesela doğrudan doğruya nasihat ediyoruz. Bu öyle değil. Ama eğriyi görüyor, nasihat ediyor. Arabada eğriyi görüyor, nasihat ediyor. Çarşıda eğriyi görüyor, nasihat ediyor. Bakkalda eğriyi görüyor, nasihat ediyor. Bu adamın şeyi beladan kurtulmaz. Başı beladan kurtulmaz. Zopada yer. Ama zopayı yer ama Allah'ın yanında bu adamın kıymeti neymiş? Büyümüş. Çünkü sahabe diyor ki bunların en hayırlıları kimdir? Yüz kere hacca giden var. iki yüz kere cami yaptıran var. Hayır. En hayırlısı nasihat eden adamdır. Çünkü neden? Cami yaptırınca herkes ne cami yaptırır diyor, ona iltifat ediyorlar. Ama doğruyu söyleyince geberdince ada döveceksin diyor herkes. Alemin doğrusu sen misin ulan diyor, tamam mı? Onun için o zor onun işi. Onun için bu adam da diyor ki bana göre doğru kim? Ha şimdi bir adam sorsalar cemaatin içinde en eğrisi kimdir? Millete hile yapandır. Yani doğruya eğriyi karıştırandır. Doğru, yani doğruya eğriyi karıştıran veya iyiyi kötüye karıştıran. Hile, hile ne demek? İyi malı kötü mala karıştırıp satıyor. Veyahut anladın mı? Malın kötü yerinin iyi göstermeye çalışıyor. Hile yapan insan da en kötü insandır. Mesela bak şimdi. Hile yapan deyince sen ne anlıyorsun? Sanatkara yakışan adam yaptığı işi sağlam yapması lazımdır. Ayakkabıcı çiftini yaparken ikisini de aynı kaliteden yapmasıdır. Birinin altının kalitesi, yani ayakkabının altındaki köse kalitesiyle ötekinin arası ikisi aynı olmalıdır. İçindeki astar da aynı olmalıdır. Her şeyi aynı olmalıdır ki tam para olsun. Ama birini iyi yapıyor, ötekinde aynı, bu da bunun eşi diyor yani. Halbuki ise adam belki onun farkına ne yapmayacak? İyi iyi gösterdi. Tamam, iyi gösterdi. Sonra itimat ettiğinden dolayı o da onu alıyor işte. Onun için bak, sanatkara lazım olan sanatına yakışan işini sağlam şekilde yapmalıdır. Varsa kusurunu bu seferki varsa kusurunu yaptık ayakkabıya ama ayakkabının biri çok güzel oldu. Biraz mesela o kadar kaliteli olmadı diye söylemek lazım. Ya ikisinin de aynı olması lazım yahut da kusurunu söylemek lazımdır. Ha, değilse başka türlü ne yapmaz? Olmaz. Şimdi Ahmed İbni Hanbal'a Sordular, dediler ki şu terzi var ya, gizli dikiş yapan bir adam, kumaşın bir yeri delinse onu belli etmeden diker. Sen zannedersin ki hiç delinmemiş gibi. Bu adamın işine sen ne dersin? Bu adamın işi yaptığı haramdır. Onun işini söylemek lazım. Bu kumaş deliydi. Sahtekarın biri bunu mesela böyle hiç delik değilmiş gibi yaptı diye söylemek lazım. Değilse haram olur dedi. Kim bunu söyleyen? He? Ahmed İbni Hanbel. Ha bak. Ne diyor bak? Ahmed İbni Hanbel kolay kolay belli olmayacak şekilde dikiş ile tamir eden adamından sordular. Ahmed İbni Hanbel bunu gizlemek helal değildir dedi. Malın kusurunu söylenirse müşteri ona ne yapmaz? Rağbet etmez. Bak şimdi rağbet etmedin, malın kusurunu söyledin. Malın kusurunu söylemedin, rağbet etme. O mal da satılmadı. E satılmadı ama mesela o malı sen kaça veriyordun? on liraya veriyordun. Açık duruyor dükkanda. O malın kusuru olduğu için biri gelir ki bu malı bana ver dedi. Yani kaça satıyorsun? Ona satıyorsun. O malın kusuru olduğu için ben iki lira aşağı veriyorum dedin mi? O senin sekiz liran, yani kalan sekiz lira sana öyle bir sermayedir ki o memlekette ne kadar bereket varsa onu toplayıp getirecektir o. Doğru söyledin yani. Bana bereket senin dükkana gelmeye başladı. Çünkü neden? Doğruyu söylediği için Allah-u Teala onu sevdi mi bereket o tarafa doğru ne yapar? Bakın bereket doğru neredeyse bereket neredeymiş? Oradadır yani. Başka türlü yolu nedir? Yoktur. Ee, evet. Şimdi üçüncüsü de bundan evvel de söyledik. Sahabeler buna çok dikkat etmişlerdir yani. Sahabeler buna ne yapmışlar? Çok dikkat etmişler. İbn Sirin, büyük alim, kim o biliyor musun İbn Sirin? Kenzül Menem diye rüya tabiri vardı bir hani büyük kalınca bir İbn Sirin işte alimi, rüya tabirci alimi. O adam bir gün mesela koyun satıyormuş. İbn Sirin koyunu götürmüş pazar yerine. Koyunu al, biri beğenmiş alacakmış. Bak hemşerim demiş. Bu koyunun bir kusuru var demiş. Otunu ayağıyla deşer demiş. Yani otunu ayağıyla eşer. Bazı şeyler hayvanlar böyle doğrudan yemez de eşer. Bunun kusuru var, onu öğre al demiş adam, tamam mı? Aa, bak şimdi o koyunun şeyini söylemiş. Öyle mi?
Yine böyle bu şey yani tabi'in bunlar. Yine böyle büyük zatlardan bir tanesi de Hasan bin Salih de bir cariye satarken cariyeye götürmüş, satıyor yani kadın cariye. Alan adama demiş ki bak kardeşim bu cariyeyi bir gün bizim yanımızda oturuyordu, balgam tükürürken balgamında kan vardı demiş, onu al demiş. O da bak kusurunu söylemiş. İşte dindar olanlar böyle malın kusuru neden? O sattığı şey hel, helal olarak gelecek kendine. Koyunun parası da helal olarak gelecek. Cariyenin parası da helal olacak. Ama bu eksikleri söylemezlerse nasihat etmediklerinden dolayı Allah-u Teala onları sevmeyecek ve onlara bereket vermeyecek. Bir gün başlarına onların hepsini götürecek. Yani uzun lafın kısasını demekini istiyoruz yani. Ondan sonra hele hele tartıda ekside katiyen yani mesela tartarken başkasına verirken biraz fazla vereceksin. Alırken de biraz eksi alıyorsun. Biraz dediğine ya tek buğday tanesi. Bak mesela bir adam terazinin kefesine aynı etsek. Buğday tartıyoruz. Şunu şunu bir anda iki, buğdayı doldurduk. Bir kilo oldu. Terazinin kefesi ikisi aynı. İki buğday daha koyduk mu ne yapar? Koca o yana iner aşağıya. Demek ki başkasına satıyor ki daima o tarafa vereceksin. Alırken de alırken de iki eksik alacaksın mesela. Kaldır iki tanesini atıyor yani ne olacak? Ha. O zaman Allah-u Teala diyor ki onlar iki terazi tutarlar. Kendilerine dartarken ağır tarlar, tarlar, başkalarına tartarken hafif tarlar. Yani ağır ağır tartarlar, başkalarına tartarken de hafif hafif tartarlar. Ona göre hile yaparlar. Bunların ahirette çekeceği azabı bir görsen yani. Onun için Peygamber Efendimiz birisine gördü. Yahu yani terazinin dilini aynı getireceğim diye uğraşma. Ne dedi? Zin verci. Darttıktan sonra ağır gelsin dedi. Niye? Haydi mesela o bir tane buğday eksik ise yarın ahirette o bir buğday tanesini sana sahibine verdirince kadar arttırırlar dedi. Ne demiş? O bir buğday tanesini birer bir birer buğday tanesini kazanacağına milyarlarca adamı arayacağına vaktiyle bu buğdayını bırak kimseye arama. Öyle değil mi? Bak Efendimiz de diyor zin ve erci. Dart biraz ağır olsun. İleride ahiret, mahşerde haklarını vereceğim diye ne yapmam? Herkesin hakkını vereceğim diye uğraşma. Tartmak için parasını ha şimdi eskiden paralar da böyle değildi mesela. Paralar çamurun içine düşüyordu, bilmem ne yapıyordu, kirleniyordu. Onu da o paraları da altın olduğu için, gümüş olduğu için dartıyorlardı.
Çamura düşüyor, çamurunu yıkamıyor ağır gelsin diye. Altını. Gümüşü, gümüşü çamura batıyor. Şurada dartacaklar da ona göre mesela onu, ona göre hesap verecekler. Çamura düştü, kurudu, çamuruyla duruyor. Altın, gümüş. Bir oğlanın bir tanesi tutmuş onların hepsini, paraların hepsini yıkamış, temizlemiş. Babası gelmiş demiş ki, yani sen, çünkü neden? Ellerin kazandığını sen kaybet. Yani el, sen onları alırken mesela çamuruyla aldın. Şimdi sen çamurunu temizliyorsun, azalıyor yani. Ama demiş bu yaptığın var ya, yirmi kere umre, iki kere hac sevabı aldın demiş. Çok büyük bir alim bunu söyleyen adam. Ne, ne diyor bak yani. yirmi kere, yirmi kere umre, iki kere hac sevabı aldın. Paraları temizledin. Çünkü bak, öteki ne yapıyor? Ağır gelsin için parayı düşürdü, çamuru temizlemezi. Ama sen şimdi diyor aldıktan sonra bunları tertemiz edince diyor, öteki adam öyle hacca gitmek kolay mı? Biriktirecek de onunla hacca gidecek. İki defa hac sevabı, yirmi defa da diyor umre sevabı aldın diyor. Yani doğruluğu önde tutuyor. Dartmada bak, doğru, doğruluğu. Peki doğru yapmayanlar ne olacaklar? Cehenneme uğrayacaklar, biraz geç çıkacaklar. Ve minkum illa variduha. Doğru dartmayan adamlar cehenneme uğrarlar. Allah muhafaza. Onun için kendine doğru dartmayı ne yapacaksın? Adet edeceksin. Tavır ve hareketleriyle. Şimdi en kötü insan kimdir? En kötü insan mesela bize göre bize göre en kötü insan bana göre erkek de avradımsı konuşmaya çalışıyor. Yani avrat gibi mesela makyaj yapıyor, avrat gibi giyiniyor, avrat gibi yani avratlık tarafını tercih ediyor. En kötü insan bana göre budur. Hayır. Bundan daha kötüsü vardır. Ne o? Yani erkeğin avrat düzünmesi, yani avrat gibi davranması en çirkin şeydir. Ama bundan daha kötüsü nedir? İki terazi kullanırken. Alırken terazi öyle bir terazi kullanıyor ki ona göre kazanıyor yani. Verirken de bir terazi kullanıyor, ona göre kazanıyor. Alırken de kazanıyor, satarken de kazanıyor. Bu ondan daha beterdir. Allah muhafazına. Şimdi buradaki derdimiz terazide doğru olmak manasını anlatıyoruz. Allah kusurumuzu affetsin. Tamam. <coughs>